Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ahir zamanda şiddetli belalara maruz kalınacak. Bak her yer sallanmaya başladı yine. He? Millet camdan atlıyor, bilmem nereden atlıyor korkudan. Nedir bu abi? Beladır. Birçok şiddetli bela olacak. Depremler, yeller, seller, iç kargaşalar, her türlü pislik peyda olacak. Ancak şu iki sınıf kurtulacak. Kimdir onlar? Bu beladan sadece bunlar kurtulacak. Bak büyük bir bela var. Bu büyük beladan sadece ve sadece bu iki sınıf kurtulacak. Kimmiş bunlar? Bir, Allah Celle Celaluhu'nun dini için, yani İslam. İnnet dine indallahil İslam. Allah indinde tek din İslam'dır. Başka hiçbir din yoktur. Allah Celle Celaluhu'nun dini için dili ve kalbi ile mücadele eden. Diliyle mücadele ne demek? Ortada bir haksızlık gördün, ne yapacaksın? Hemen ona cevap vereceksin. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Emri bil maruf yapacaksın. Hakkı haykıracaksın. Doğruyu konuşacaksın. Dikkat et. Kalbiyle mücadele. Kalbiyle mücadele nedir? Hadis-i şerifte ne geçer? Sizden birisi bir kötülük gördüğü zaman ona eliyle müdahale etsin. Gücü yetmiyorsa diliyle, ona da gücü yetmiyorsa kalbiyle. Ama kalbiyle buğz etmek imanın düşük derecesidir. Yani Müslüman öyle güçlü, kuvvetli olacak ki her anlamda bir şey görsen dur bakayım diyecek. Şöyle bir elini bir gösterecek. Bir Osmanlı tokadını gösterecek. Höst lan diyecek, dur bakayım. Kalbiyle mücadele eden. Aman ya Rabbi ya. Allah için, Allah'ın dini için. Şu anda İslam'a saldırı had safhada mı? Had safhada. Bak millet perperişan. Müslümanlar inim inim inliyor. Ahir zamandayız. Müslümanlar garip kalmış, Müslümanlar güçsüz kalmış. Peşine dinini anlayıp tasdik eden. Arkadaşlar dinini anlayıp tasdik eden ne demek? Bak burası çok acayip. Haram belli mi? Belli. Helal belli mi? Belli. Bazı kesim ne yapıyor? Ne helalden anlıyor ne haramdan. Derdiniz ne? Neyi anlamak istiyorsunuz ya? Derdiniz ne abi? Bunların derdi ne biliyor musun? Yani Allah bize karışmasın. Allah bize karışmasın kardeşim ya. Allah bize nerede karışsın? Camide karışsın. Bir tek camide karışsın Allah. Gerisine karışmasın Allah bize. Ne yapacak ya? Haşa ve kella. Ne yaratıldın abi sen? Dinini kendine alet etmeye çalışıyor. Arkadaşım bak bu sözü yaz kenara. Sen dine uyacaksın. Din sana uymayacak. Sen dine uyacaksın. Din sana ne diyor? Bu haram, bu helal. Bunu yapacağım, bunu yapmayacağım diyor sana İslam. Bu ne yapıyor? Ya İslam'da böyle bir şey var da bu biraz bize uymuyor ya. Nasıl yapsak?
Bunu kendi tarafımıza çekebilir miyiz bu işi? Kendimize bu işi yontabilir miyiz? Var mı böyle tanıdık bir fetva verecek bir hoca? Bize doğru böyle bir, bizim tarafa doğru bir fetva verse de rahatlasak diyor. Hadis-i şerife bak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. Arkadaşlar, bununla alakalı bazı işe yaramazların zoruna gidiyor bu hadis-i şerif. Ben birkaç tane video gördüm bununla alakalı. Bazı işe yaramazların zoruna gidiyor. Hadisi inkar ediyor. 73 fırkaya ayrılacak. Bunların 72'si doğru yoldan saparak cehenneme gidecek. Bir fırkası benim ve ashabımın izinde doğru yolda kalacaktır. O fırkanın adı neydi? Fırkayı Naciye. Fırkayı Naciye hariç geri kalan bütün 72 fırka cehenneme gidecek. Peki kim bunlar? Mealciler, tarihselciler, reformistler, Vahabiler, daha bir sürü. İsmini saymak da bitmez bunların. 72 tane var bundan. Peki bunların mevzusu ne? Bunların mevzusu şu. Hadis kafasına yatmıyorsa inkar et. Ayet, ya bu ayet bu devirde olur mu? İnkar et. Hani inkar etmiyor da işte üstü kapalı aklı sıra. Böyle hani bu ayeti konuşmuyorum. Bu ayeti bu devirde konuşma demek ne demek? İnkar etmek. Lan böyle bir şey var. Bu ayet bu devirde konuşulması lazım. Faiz haram mı? Haram. Ama kardeşim bu devirde herkes faiz oluyor. Ben şimdi bu faiz ayetini okusam ne olacak? Okumasam ne olacak diyor. Ha böyle bir dünya var mı ya? Ne demek ya ben bu faiz ayetini okusam ne olacak, okumasam ne olacak? Zaten herkes faiz yiyor. Sen o ayeti okumak zorundasın. İyi o zaman herkes içki de içiyor. İçki ayetini de okumayalım. He? O zaman domuzu da okuma. Herkes domuz eti yesin. Nasıl iş? İşte bak bu nedir biliyor musun arkadaşım? Bak. Bu ehli sünnettir. Bu doğru yoldan kişiler. Bu fetvaları, İslam'ı kendi lehine çevirmeye çalışan tipler. Dedim ya hani dünya hayatı zor geliyor. Nasıl dünya hayatı zor geliyor? Yani amel etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek zor geliyor. Bak mesela bu Cengiz Han'ı biliyorsunuz. Cengiz Han, yani onun kadar dünyada adam öldüren bir kişi daha yok. Cengiz Han. Hala da millet ona da deli gibi aşık, anlamadım ki. Cengiz Han'a birisi tebliğe gidiyor. Tebliğ yapmaya.
Düşünüyor düşünüyor. Baktığı zaman diyor mantıklı diyor. Mesela ben de diyor gök tengriye tapıyorum diyor. O da Allah tamam diyor. Namazı da söylüyorlar. Namazı da kabulleniyor. Oruç var, orucu da kabulleniyor. Diyorlar ki bir de hac var. Diyor ki ya arkadaş diyor, bir hac için diyor. Ben diyor niye hani her yer madem diyor Allah diyor her yerde diyor hani ibadet edebiliyor. Ben niye hacca gideyim diyor. Cengiz Han buradan tökezliyor. Bak tökezlediği yere bak ya. Ya sen zaten bütün dünya zaten hükmediyorsun o sıra. Her yer elinin altında. Her yeri işgal etmişsin. Hacca gitmek zor geliyor. Ama ne deniyor biliyor musun? Cengiz Han bile diyor mesela gök, ona göre gök tengrisine dua etmek için diyor gittiği bir yer var. O yere gidiyormuş, oradan dua ediyormuş. E sen zaten belli bir yerin var dua için gittiğin. Bak mantık. Zaten oraya gidiyorsun, dua ediyorsun. Allah da diyor ki Celle Celaluhu ben de diyor amelleri bu haram bu farzı ben burada kabul ediyorum. Mescid-i Haram'da kabul ediyorum. Bu görev. Müslümansak, İslam olacaksak, teslim olacaksak hacca gitmek zorundayız. İmkan varsa. Cengiz Han'ın işine gelmiyor. Müslüman olmuyor. Ne oldu? Kendi kendini yaktı. Kendi kendini yaktı. Ya başkası namaz ağır gelir. Bak başkasına namaz ağır gelir. Başka bir şey ağır gelir. Namaza tamam. Oruca tamam. Her şey tamam. Haccı kabul etmiyorum diyor. Böyle bir şey var mı ya? İşte. Ne dedi? Hani din bana uysun. Ben dine uyamıyorum. Biraz zor geliyor. Namaz. Şimdi kim abdest alacak? Yani oruç. Ya babacığım tutamıyorum, dayanamıyorum ya. Acıkıyorum diyor, susuyorum diyor. Ne yapayım diyor. Abi bir kere bir tut, bir gün bir sabret. Birinci gün bir tut. Allah Celle Celaluhu kolaylık verir. Rabbim Celle Celaluhu bizi iman selameti zımba gibi olanlardan eylesin. Amin. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.